Evet, artık hepimiz biliyoruz ki, çoğumuz biliyoruz, yaratan olduğumuzu. Evet, şok edici bir e, duyuru olabilir bazıları insanlar için. Sebebi e, duymadıklarının yüzünden. Ama iki bin yirmi birden beri e, bir sürü insan uyan, uyanan kişiler var. Yani e, ve onlar anlatıyorlar. Hatta İsa'da, Muhammed'de, Musa'da, bunlar hepsi uyanan insanlardı zaten. Ve bize bu Allah'ın e, verdiği bilgileri yıllarca bize anlattılar. Fakat biz neden e, tam olarak e, anlamadık mesajı? Çünkü biz, biz o kapasiteye sahip değildik. O seviyeye, Musa'nın ya da İsa'nın ya da Muhammed'in seviyesinde olmadığımız için biz onları tam olarak algılayamadık. Ee, ama şimdi zaman geldi. Ve kim olduğumuzu bilmemiz gerekiyor. Her insan kim olduğunu aslında bilmesi gerekiyor. Bu uyanan kişileri e, şu anda daha çok çoğaldı. Sebebi şu anki e, titreşim yüzünden. Ne, ne kadar titreşim yüksekse o kadar biz e, daha çok öğreniyoruz. Daha çok e, ruhsal uyanışa geliyoruz. Ben e, bu bilgiyi öğrendikçe gerçekten çok şaşırdım. Ve içimdeki e, bir hissiyat geldi. Bu bilgiyi herkes bilmesi gerektiğini, herkesin yaşaması gerektiğini, kim olduğunu bilmesi gerektiğini e, hissiyatını aldım. Onun için e, bu bilgileri herkese e, aktarmak istiyorum. İçimdeki o hissiyatı hayata geçirmek istiyorum. Onun için ben bütün öğrendiklerimi bütün insanlarına ulaşmasını istiyorum. Yani ben söylesem de söylemesem de başkaları söyleyecek. Ve hepimiz bu bilgiye sahip olacağız bir gün. Hiç kimse bu bilgiden eksik kalmayacak.
Aslında ben e, resim olarak e, daha iyi e, anlaman, anlamanız için resim olarak göstermek istiyorum. E, ve ben bir kağıt alacağım ve size detaylı olarak asıl nasıl olduğunu anlatacağım. Evet, ruhsal uyanış nedir? Bunun eş değeri aydınlatmak demektir. Ruhsal, e, insanlar derin içsel dönüşüm, farkındalık artışı demektir. Veya geniş bir e, gerçeklik algısı diyelim ona. İnsan beyni nasıl çalışıyor? İnsan beyni genelde duymak istedikleri duyar, duymak istemedikleri duymaz. Bu şimdiki vereceğim bilgi gerçekten sadece hazır olan insanlar duyabilir. Ee, bu yönde gelişen insanlar duyabilir. Diğerleri bütün söylediklerimi her şey saçma gelecektir. Mukaddes kitapta İsa dedi ki, ben ve Baba biriz dedi. Yuhanna'da on ve otuz ayetinde yazıyor. Yani aslında insan ve yaratan bir olduğunu anlattı İsa orada. Evet, yaratan kimdir? Orada yukarıda yaşlı biri oturan bize ceza veren ya da güzellikleri veren bir şey değildir. Yaratan aslında bir enerjidir. Yüksek bir enerji. Titreşim diyelim de. Ee, insan nedir? İnsanın bir bedeni var. Sadece bir bedenden ve bir e, beyden yaratılır. Kalbi var, eller var. Yani bir beden. Hatırlıyorsanız e, Mukaddes Kitap'ta öyle bir e, yaz, e, yazı vardı. Var halen. Hangi ayet olduğunu hatırlamıyorum ama diyorlar ki e, ben e, bedeni yarattım. Ondan sonra burundan nefesi vererek, enerjiyi vererek insan canlı oldu. Yani bizim bedenimize enerji verildi ve bu enerjiye insan canlı oldu.
Yani biz bu nefesi nereden aldık? Kimden geldi bize? Ya da bu enerji kimden geldi bize? Yaratandan. Evet. Yani yaratan ve e, biz aynı enerji sahibiz demek. Çünkü oradan bize nefes geldi. Oradan bize enerji geldi. Yani içimizde yaratan var. Ve biz niçin yaratan bu e, bedeni yarattı? Bu dünyada, bu hayata deneyler yaşamak, hissetmek, bu elleri bir şey yaratması içindir. Aslında bu e, önceden her şey e, bilerek yapılmış. Bu hayatımız, bu güzel e, yaşadığımız her şeyi hissetmek ve e, tadını alabilmek içindir. Ne kadar güzel bir e, hayat. Biz bunu algılarsak tabii. Bu enerji çok büyüktür. Her şey oluşturuyor. Evreni, güneşin, toprağın, yani gördüğümüz her şey bir enerjidir. Bu enerjinin e, yaratan olduğunu diyelim. Her şey titreşim oldu. Allah da bir titreşim. Her şey bir titreşim. Ara yaratan zaten her şey aynı. Adını sadece biz nasıl istersek o şekilde söyleyebiliriz. Evren diyebiliriz. Her şeydir. Bu yaratan olması için yaratması lazım. Ve bu e, yaratan ayrılması karar veriyor. Ya da genişlemesi ya da bölünmesi diyelim. Bu enerji e, ayrıldığı zaman, o parçalara ayrıldığı zaman e, bu ayrılan enerjiler olmaktan vazgeçmedi. Yani oradaki enerjin ayrıldığı zaman bu da bir enerji kalıyor sonuç olarak ya da bu da bir enerji olmaya devam ediyor. Şimdi bir ahtapot hayal edelim. Kocaman devasal bir ahtapot. Bu enerji e, ahtapota benzetelim. Tamam mı? Kocaman devasal bir ahtapot. O kadar büyük bir e, kafası var ki denizin üstünde duruyor. Tamam mı? Ve e, ayakları da, ahtapotun ayakları da denizin altında.
Atapotun kafasını e, yaratan diyelim, tamam mı? Şimdi yaratan genişlemeye karar veriyor ve kendinden bir sürü parçaya ayrılıyor. Bu ayrılan e, parçalar aynı enerjiye sahipler. Çünkü e, kendinden parçalardır. Daha iyi anlamak için böyle yapayım. Ben bir resim çizeyim, daha güzel anlaşılır. Evet, tahtayı da buldum. Sizler için daha iyi anlatabilmek için. Şimdi burada bir deniz çizelim. Deniz bu dalgalı yapsın. Tamam mı? Deniz. Denizin üstünde kocaman bir atapot kafası var. Atapot çizelim. O kadar büyük bir atapot kafası ki. Bu kim? Bu yaratan. Atapotun kafası yaratandır. Böyle. Yaratan yazalım. Yaratan. Ya da <clears throat> e, Tanrı diyelim. Başka kim? Ruh diyelim. Ruh. Başka insanlar nasıl söylüyor? Enerji. Enerji diyelim. Yani burası bütün kontrol burada. Tamam mı? Atapotun kafası, yaratan, enerji, Tanrı, adını koyarsa koyalım. Tamam mı? Asıl bütün kontrol buradan geliyor. Yaratandan geliyor. Tamam mı? Yaratan, yaratan olması için bir şey yaratması gerekiyor. Yoksa burada tek başına e, kalır. Yani yaratan olmaz. Onun için genişlemeye karar veriyor. Büyümeye, uzanmaya diyelim. Ve neye karar veriyor? Bir uzantı, daha genişlemeye karar veriyor. Uzanmaya. Ve bu şekilde bir sürü atapotun ayakları diyelim ondan da bu şekilde uzanıyor. Bu uzanan şeyler nedir? Bunlar insandır. Bu ayaklar bir sürü insandır. Ne dedik? Atapotun kafası yaratandır. Ayaklar da kim? İnsanlardır. Peki bu enerji genişlemeye karar verdi ya. Bu genişlerken neyle genişliyor? Bu enerjiyle genişliyor. Yani buradaki e, enerji bu ayaklara da geliyor. Bunlar zaten bir. Kafadan çıkan ayakların Ahtapotun ayakların aynı enerjidir sahip oluyor. Yani e, aynı fonksiyonları var. Sonuç ne anladık biz burada? Biz, biz de insanı, insan, biz de yaratanız aslında. Çünkü bizim enerji nereden geliyor? Enerjimiz kafadan geliyor. Yani enerji, aynı enerji sahibiz. Bu bilgiyi biz, bize hep kapalıydı. Bu zamana kadar. Bu zamanlara kadar. Yani eskiden insan, anlattığım gibi eskiden insanlar biliyorlar bazı insanlar. Ama şimdi iki bin yirmi birden sonra bu bilgiye herkes sahip olmaya başlıyor. Ve bugünden sonra siz de bu bilgiye sahip oluyorsunuz. Şimdi ne anladık sonuç olarak? Yaratan e, e, kafa, ahtapotun kafasıdır ve bacakları da biz insanlarız. Biz aynı enerji sahibiz. Yani bu enerji, bu enerji aynı. Sadece ne yapmış? Genişlemiş. Peki bu enerjiden, bu enerjinin ne fark var? Hiçbir fark yok. Sadece bu enerjiye bir beden verildi. İnsan beyni, bey, yani bedeni. Bir sürü beden. Hem enerjiyle beraber bir sürü beden sahiptir. Bu enerji, bu enerjiyle aynı. Peki bu enerji kimin, bu beden diyelim, kimin enerjiyle hareket ediyor? Tabii ki de yaratanın enerjiyle hareket ediyor. Peki niçin gerekiyordu bunlar? Aslında <clears throat> Tanrı, yaratan aynı anda da sevgidir. Sevgi yazalım burada. Sevgi. Sevgiyi genişletmek için, e, bu yaratanından, yaratılıştan zevk almak için, güzellik yaşamak için, e, mutlu, huzurlu yaşamak için e, bu yaratan bu şekilde genişlemek istedi. Evet, yaratan bu bedeni yaparken bir şey daha yapmış. Bir nokta daha yaratmış. Nedir bu nokta? Bu, bu her bedenin arasında herkesin bir noktası var. Nedir bu? Bizim beynimizdir. Yani sadece beden yaratmadı. Beyin de yarattı. Bu beyin için Biz <clears throat> hatırlamamız için, e, bu bedeni yaşatmak için. Biz bu beyne sahip olmasaydık biz e, yani ölü olurduk. Yani hareket edemezdik. Mesela insanlar ölüyorlar ya, beyni, e, beyin ölümü yaşıyorlar ya, ne oldu? Bedene bir şey, bir faydası yok. Onun için beyine sahip olarak biz bu bedeni hayata tutuyoruz. Büyütüyoruz, genişletiyoruz, algılıyoruz, okuyoruz, öğreniyoruz, dans ediyoruz, mutlu oluyoruz, ağlıyoruz. <laughs> Her şey bu beden yüzünden, şey bu beyin yüzünden oluyor. Ama aynı anda bu beyin nasıl bize huzur veriyorsa, mutluluk veriyorsa aynı, aynı anda da bize de e, şey yapıyor. Bazı şeyler anlamamızda engel oluyor. Niye engel ol, o, e, olduğumuzu e, söyleyeyim. Niye engel? Bu noktayı bir dahaki videomda anlatacağım. Çünkü bu da derin bir e, bir bilgi. Onun için onu detaylarla söylemek istiyorum. Evet, biz şimdi sadece bu ne anladık bir sistemde, yani bu öğrendiklerimizden e, yaratan bir atapota benzettik. Atapotun da ayakları var. Atapotun kafası yaratandır. Biz e, atapotun ayakları da insanlardır. Yani bizim atapotun enerjisinden, kafasından e, bizim ayaklarda da aynı e, çıkıntı, aynı çıkışta olduğu için, yani biz insanlar ve atapotun kafası aslında biz aynı enerjiyiz. Ve biz yaratanın enerjiyle e, her şey yapıyoruz. Ve biz biriz aslında. Onun için hepimiz bir yaratanız aslında. Bu bilgiyi e, ben ulaştığım anda gerçekten beni şok etti. Ama aynı anda da e, beyni mantıklı geldi bana. Ki sistem bu kadar net ve basit. Başka türlü nasıl olsun ki? Mukaddes kitapta e, Allah e, insanı yarattığı zaman da öyle bir şey e, yazdı. Yazıyor. Ceneza'da ayetleri tam hatırlamıyorum ama ilk kitapta öyle bir şey yazıyor. Allah bedeni yarattı, topraktan bedeni yarattı ve burunda e, Enerji verdi, nefes hayatı verdi. Yani enerji aslında. Ve insan canlı oldu. Yaşamaya başladı. Yani bu nefes nereden geliyor? Yaratandan geliyor. Yani aslında ilk kitapta da bunu çok net anlatıyor. Biz yaratanın bir e, nefes nefesiyiz ya da bir enerjiyiz. Bizim bedenimizi ancak enerji ayakta tutuyor ki öyle. Bunu artık ispatlamış. <laughs> Herkes biliyoruz. Bu enerji kimden geliyor? Yaratandan geliyor. Yani enerjiden geliyor. Bu kadar net ve basit.